İki çocuklu mutlu tariflerden merhaba. Bugün sizlerle beraber yedi ay ve üzeri bebeklerinize yedirebileceğiniz bol vitaminli, lezzetli harika bir omlet yapacağız. Tarhanalı omlet tarifi. Hadi gelin beraber bu güzel tarifin yapılışına bakalım. Bol vitaminli lezzetli omletimizin yapımına başlamadan önce içindeki malzemeleri saymak istiyorum size. bir yaş altı bebeklere yapacağımızdan dolayı bir adet yumurtanın sarısını kullanıyorum. Ama bir yaş üstü için siz beyazını da burada ekleyebilirsiniz. Yine bir tatlı kaşığından biraz az sade yağ kullanacağım pişirmek için. Yoksa tereyağı veya zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı içine bütün lezzetini veren tarhana kullanacağım. Ben burada annemin yaptığı tarhanayı tercih ettim. Yine bir tatlı kaşığı kendi yapmış olduğum yoğurdum var. Onu burada ekleyeceğim. Süt yerine burada yoğurt kullanıyoruz. Omlet yapımı, eğer daha önce omlet yaptıysanız normal omletlerde genellikle süt kullanır. Bir yaş altı olduğu için burada yoğurt tercih ediyorum. Yoğurt tarifini hala denemediyseniz sağ üst köşeye ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Omletin yanına da böyle güzel bir pekmezli çay yapacağız. Gayet de lezzetli, vitaminli bir çay oluyor. İsterseniz ıhlamur da verebilirsiniz. Hadi gelin şimdi omletimizin yapılışına bakalım. Omleti rahat karıştırabileceğim bir tane kaseye aldım. İçine burada yumurta sarımı ekliyorum. Ardından önce yoğurdumu ekliyorum içine. Ve son olarak da üzerine bir tatlı kaşığı tarhanamı ekliyorum. Burada güzelce karıştırıyorum. Karıştırmanız çok önemli arkadaşlar. Çünkü tarhana böyle içinde böyle pütür pütür kalabilir. O zaman da böyle ağzına acı bir tat gelebilir. İyice karıştırıyoruz. Homojen bir kıvam alana kadar ve artık pişmeye hazır. Şimdi pişirmeye geçebiliriz. Evet, omletimi pişirmeye başlayacağım. Ocağımı açtım, tavamı da iyice kızdırdım. Ben bugün böyle şekilli bir tava tercih ettim. Biraz daha görseli hoş olsun diye. Şimdi burada sade yağımı ekliyorum tavama. İyice her yerine gezdireceğim ki yapışma olmasın. Evet, şöyle kenarları da güzelce gezdiriyorum. Şimdi unlu bir, e, omlet yapacağımız için yağ miktarı gözünüze çok gelmesin. O hemen onu emecektir. İçine yağ koymadığımız için. Şimdi burada karışımı tavama alıyorum.
Şimdi şöyle kenarlarına da iyice yayıyorum ki daha hızlı bir şekilde pişsin. Şimdi hem altı hem de üstü güzelce pişene kadar omletimi pişiriyorum. Ve omletim hazır. Alt üst olarak güzelce kızardı ve böyle bir tabağa aldım. Bebeğime sunmadan önce güzelce süslemek istiyorum ki daha güzel bir algı yaratıp yeme isteği gelsin diye. Benim tavam ayı şeklinde olduğu için böyle ayının zeytinden gözlerini yapmak istedim. Böyle ortasına böyle havuç koymak istedim burun olarak. Bir tane de tuzsuz peynirden de ağız yaptım. Siz de elinizdeki malzemelerle güzel bir sunum yapabilirsiniz. Şöyle yakından da göstereyim size. Gayet güzel oldu. Servise geçmeden önce size bahsettiğim pekmezli çayı nasıl yapıyorum onu da göstermek istiyorum. Burada ılık suyum var. İçine üç çay kaşığı dut pekmezi ekliyorum. Üzüm pekmezi olur, kara dut pekmezi olur. Her elinizde ne varsa bu şekilde sulandırıp içtiği biberona veya pipetle içiyorsa pipetle koyarak bebeğinize servis edebilirsiniz. Beraber hazırladığımız tarhanalı omletimiz artık servise hazır. Ben de yemesi için bebeğime götüreceğim. Yumurta sevmeyen veya farklı tarif arayan anneler muhakkak bu tarifi deneyin, yapın. Asla pişman olmayacaksınız. Bebekleriniz hem lezzetli hem vitaminli bu omleti severek tüketecekler. Şimdiden yapacak olan annelerin, babaların ellerine sağlık. Bebeklerimize de afiyet olsun diyorum. Eğer bu tarifimi beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna basmayı, bu bunun gibi güzel tariflerden ve videolardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İki Çocuklu Mutlu Tarifleri izlediğiniz için teşekkürler.